Lekeleri çıkarmak için kullanılabilir. Ancak başlamadan önce aşağıdaki adımları takip etmeniz önemlidir. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. İlk adım, daha kaba lekeleri çıkarmak için kanepenizi biraz süpürmektir. Şimdi doğrudan kanepedeki lekelere gidin ve üzerlerine biraz cam temizleyici püskürtün. Bu alanların biraz nemli olduğundan emin olun ve ardından yaklaşık 20 dakika bekleyin. Bu süre zarfında cam temizleyici etkisini gösterebilir. Birazdan göreceğiniz gibi içeriğindeki bileşenler onu bu amaç için mükemmel kılmaktadır. Süre dolduğunda bir bez alın, önceden biraz nemlendirin ve lekelerin üzerini birkaç kez silin. Bu işlem tüm lekeyi çıkaracaktır. Tabii ki kanepe hala biraz ıslak olduğu için lekeyi henüz göremeyeceksiniz. Bu bir sonraki adımın kuru bir havlu almak ve ıslak lekenin üzerine birkaç kez bastırmak olduğu anlamına gelir. Çünkü bu nemin kanepeden daha hızlı kaybolmasına yardımcı olacaktır. Ardından biraz daha bekleyin ve tekrar kuruduğunda lekenin tamamının kaybolduğunu göreceksiniz. İşte bu yüzden gelecekte kanepenizde leke olursa sadece cam temizleyici